İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı yazılı açıklamada, 57 ilde DEAŞ terör örgütüne yönelik son 12 yılda devam eden operasyonlarda, 536 şüpheli örgüt üyesi mensubu ele geçirildi. Cumhuriyet Başsavcılıkları ile MİT Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü TEM Daire Başkanlığı ve İstihbarat Başkanlığı koordinasyonunda, İl Emniyet Müdürlükleri TEM Şube Müdürlüğü'nün yapılan çalışmaların sonucu, Adana, Adıyaman, Afyonkarahisar, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Batman, Bilecik, Bingöl, Konya ve diğer illerde DEAŞ terör saldırılarına yönelik düzenlenen operasyonlarda şüphelilerin olduğu tespit edilmiş ve gerekli işlemler yapılmıştır. Bu kapsamda örgüt bünyesinde faaliyet yürüttüğü, örgüte finans finansmanı ve çatışma bölgeleriyle irtibatlı oldukları tespit edildi. Bakan Yerlikaya, toplumsal dayanışmamız ve ortak değerlerimiz, terörün önlenmesinde en etkili savunma sistemlerinden biridir. Teröristlerin topyekün bir mücadeleyle söküp atmaya kararlıyız.